Bak şu anda Kaptan ATX ile aynı takımdayım. O yüzden lütfen ghostlamayın ya.
A few moments later.
Bu nedir arkadaşlar şimdi?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz. Canlı yayındayız ya.
www.bomba.com.
Easy go.
Darlamayın arkadaşlar Kaptan ATX'i. Oyun oynamaya gelmiş buraya.
Rakip takımı yok et.
Bak şu anda Kaptan ATX ile aynı takımdayım. O yüzden lütfen ghostlamayın ya. Ne olur ghostlamayın. Güzel bir oyun olsun istiyorum. Ohohoho. Gelin gelin, hepiniz gelin. Bu nedir arkadaşlar şimdi? Buradaki iyi niyet ne olabilir? Başak abla orada kar açmış, gideyim de sessiz sessiz yanına gideyim de onu bıçaklayayım. Ama çok üzücü hareketler yani. <laughs> Biraz geriden oynayalım. Elinde bıçakla koşmak ne tarz bir değişik hareket.
Bu arada ağlattık birazcık. Üzgünüm ama az bir şey ağlatmış olabiliriz. Ay.
Seri katil. Seri katil. Keskin nişancı.
Tüh. Biliyordum böyle olacağını. Adam gördü çünkü ben onu öldürünce. Valorant oyna Başak demiş Emir. Emredersin Emir. Ya bak o elinde bıçakla arkamdan dolaşıyor. Bana bıçak atma peşinde. Hedefine ulaşamıyor. Gel izin vereceğim gel. Gel bıçakla beni gel. Bıçakla dedim ya. Güzel. Ama işte ne yapayım yani. Diyecek bir şey bulamıyorum şu an.
Seri katil.
Daha istiyor musunuz?
Seri katil. Tam kafadan.
Yedili kombomu yaptım mı? Yaptım. Gerisi umurumda değil. Uhu. Bu arada birinciymişim. Şu an fark ettim.
İki kişi.
Kaptan dedi ki metro haritası açar mısınız dedi. Ve açtık. Başka hiçbir şey yapmadık. Yani muazzam ya. Bir deneyeyim dedim sadece. Nasıl bir şey yani bu? Sen nasıl bir kralsın? Ah bak bak.
İki kişi.
Saniye bir dakika bir durun ya. Sakin oynayın. Kaptan 34 kişi öldürmüş. 14 defa ölmüş. Ben 33 16.
Maçı kazandın.
Evet. Görmek istediğimiz birinci. Ve ben Deniz ikinci. Evet arkadaşlar, Kaptan ATX ile güzel bir maçtı ve gerçekten çok güzeldi ama ben doymadım. Ben devam etmek istiyorum. Ne yapalım? Eline sağlık demiş. Güzel bindi.